Merhaba Recep.
Merhaba. Müdür bey.
Her zamanki gibi yine geç kaldın Recep.
Çok özür dilerim müdür bey.
Bu kaçıncı özür? Maaşından keseceğim.
Söz veriyorum. Söz veriyorum bir daha olmayacak.
Maaşından kesiyorum, o kadar. İstersen bir daha geç kalırsın.
Ama, ama...
Aman boş ver canım, keserse kessin.
Müdür bey, müdür bey nerede?
Gitti o, boşuna arama.
Ama, ama ben onunla konuşacaktım. Maaşımı kesmemesini söyleyecektim. Neden hemen kayboldu?
Merak etme, yine gelir. Senin yakanı bırakmaz bilirsin. Seninle uğraşmadan duramaz o. Şimdi ben de gidiyorum.
Hey, hey nereye gidiyorsun?